Herkese merhaba. Bugün konumuz kök hücreler, yani vücudumuzun o gizemli yeniden başlatma düğmesi. Bu hücreler tam olarak nedir, ne işe yararlar? Gelin hep birlikte bu işin ardındaki bilime şöyle bir bakalım. Şimdi size çok temel bir soru. Vücudumuz kendini tamamen onarabilir mi? Hani bir kertenkelenin kopan kuyruğunu yeniden çıkarması gibi. Bu gerçekten mümkün mü? İşte bu soru bilim insanlarının yıllardır peşinde koştuğu bir soru ve cevabı bizi gerçekten de inanılmaz bir yolculuğa çıkarıyor. Peki bu inanılmaz onarım gücünün sırrı ne? Yani kaynağı nerede? Cevap aslında vücudumuzun en temel yapı taşlarından birinde, çok özel bir hücre türünde gizli. Hadi gelin vücudun bu ham maddesiyle bir tanışalım. İşte o hücre, kök hücre. Bunu bir nevi joker kart gibi düşünebilirsiniz. Yani daha ne olacağına karar vermemiş, tamamen özelleşmemiş bir hücre. Vücudun nerede, neye ihtiyacı varsa işte o hücreye dönüşme potansiyeli taşıyor. Bir sinir hücresine mi, bir kas hücresine mi fark etmez. Tam da bu yüzden onlara vücudun ham maddesi diyoruz zaten. Peki bu joker kart nasıl oluyor da doğru karta dönüşüyor? Süreç nasıl işliyor? Her şey pluripotent dediğimiz, yani kelimenin tam anlamıyla her şeye gücü yeten bir kök hücreyle başlıyor. Vücut diyelim ki bir yaralanma oldu, hemen oraya kimyasal bir sinyal gönderiyor. Bir çeşit hadi göreve çağrısı gibi. İşte o sinyali alan joker hücremiz farklılaşma dediğimiz bir süreçten geçerek kimliğini buluyor. Sonuç? Hop, ihtiyaç duyulan yerde yepyeni bir kan hücresi, bir sinir hücresi ya da bir kas hücresi beliriveriyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor tabii. Çünkü kök hücre dünyasında sahneye çıkan iki ana oyuncu var. Ve bu ikili hem inanılmaz bir potansiyeli ortaya çıkardı hem de çok ama çok büyük bir tartışmayı başlattı. Şimdi bu iki oyuncu kim? Bir yanda embriyolardan elde edilen ve potansiyeli neredeyse sınırsız olan, yani vücuttaki her tür hücreye dönüşebilen embriyonik kök hücreler. Diğer yanda ise mesela kemik iliğimiz gibi dokularda bulunan ve dönüşüm yeteneği daha kısıtlı olan yetişkin kök hücreler. E durum böyle olunca ne oluyor? Birinin potansiyeli muazzam ama elde edildiği kaynak işte o çok ciddi etik tartışmaları beraberinde getiriyor. İşte bu durum tam da sözün söylediği gibi bir açmaz yarattı. Yani bir yanda müthiş bir potansiyel var ama öte yanda da devasa bir etik sorun. Embriyonik kök hücrelerle yapılan araştırmalar bu yüzden adeta bir mayın tarlasına döndü. Ve bu da doğal olarak bilimin bu alandaki ilerlemesini ciddi şekilde yavaşlattı. İşte tam da bilim dünyası bu çıkmazın içindeyken sahneye bir kahraman çıktı. Shinya Yamanaka. Kendisi bir bilim insanı ve bu etik düğümü çözecek o kadar zekice bir yol buldu ki oyunun bütün kurallarını adeta yeniden yazdı. Yıl iki bin altı. O yıl bilim dünyası gerçekten de kimsenin aklına bile gelmeyen, hatta imkansız gibi görünen bir şeye şahit oldu. Yamanaka resmen bilimin kitabını yeniden yazıyordu.
Peki Yamanaka ne yaptı da bu kadar çığır açtı? Yaptığı şey gerçekten inanılmazdı. Gitti, sıradan bir deri hücresi aldı, sonra bu hücreye daha sonra Yamanaka faktörleri olarak anılacak olan dört özel gen ekledi. Bu genleri bir nevi genetik anahtar gibi düşünün. Bu anahtarlar hücrenin gelişim saatini sanki geriye sarmış gibi oldu ve hücreyi tamamen yeniden programladı. Peki sonuç ne oldu? Ortaya etik hiçbir sorunu olmayan ama tıpkı bir embriyonik kök hücre gibi her şeye dönüşebilen yepyeni bir hücre çıktı. Yani indüklenmiş pluripotent kök hücre ya da kısaca I P S C. İşte bu Nobel ödüllü keşfin dehası da tam olarak buydu. Artık embriyo kullanmak zorunda değildik. Bu, araştırmacıların önündeki o en büyük etik engeli bir anda ortadan kaldırdı. Ve böylece kök hücre bilimi için yepyeni bir dönem, yepyeni bir çağ başlamış oldu. Bu devrim gibi buluştan sonra neler oldu peki? Tıp dünyasında daha önce sadece bilim kurgu filmlerinde görebileceğimiz kapılar açılmaya başladı. Özellikle de rejeneratif tıp dediğimiz alan birdenbire bir hayal olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşme potansiyeli kazandı. Peki, tam olarak nedir bu rejeneratif tıp? En basit haliyle şöyle anlatayım. Vücudun kendi kendini tamir etme mekanizmasını kullanarak ya da laboratuvarda ürettiğimiz hücre ve dokuları kullanarak hasarlı bölgeleri onarmak, yenilemek demek. Kısacası vücuda kendini iyileştirmesi için dışarıdan akıllıca bir destek vermek. Ve bu teknolojinin potansiyel kullanım alanları inanın gerçekten nefes kesici. Mesela kalp krizinden sonra hasar görmüş bir kalp kasını onarmayı düşünün. Ya da Parkinson gibi nörolojik hastalıklarla mücadele etmeyi, omurilik yaralanmaları, diyabet, liste uzayıp gidiyor. Ama belki de en az bunlar kadar önemli bir şey daha var. Bu hücreler sayesinde hastalıkları laboratuvarda bir petri kabının içinde modelleyebiliyoruz. Ne demek bu? Şu demek, bir hastanın kendi deri hücresini alıp ondan o hastanın hastalığını taşıyan sinir veya kalp hücreleri üretebiliyoruz. Böylece yeni ilaçları doğrudan bu hücreler üzerinde deneyebiliyoruz. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi, bütün bunlar bizi geleceğe getiriyor. Kök hücreler, tıp alanında dev bir devrimin kapısını aralıyor gibi görünüyor. Ama biliyorsunuz, her büyük bilimsel sıçrama gibi bu da beraberinde yepyeni sorular ve tabii ki yeni zorluklar getiriyor. Tabii şunu da akılda tutmak lazım, bu bahsettiğimiz tedavilerin çoğu hala araştırma aşamasında. Yani hemen yarın hepimizin faydalanacağı sihirli bir değnekten söz etmiyoruz. Ama bilimin araladığı bu kapı var ya, işte o kapı tıp tarihinin belki de en büyük devrimlerinden birine açılan yolun ta kendisi olabilir. Ve bu anlatıyı son bir soruyla noktalayalım, sizi de biraz düşünmeye davet edelim. Vücudumuzu, dokularımızı, hatta belki bir gün organlarımızı yeniden yaratma gücüne ulaştığımızda bu gücü nerede durdurmalıyız, sınırlarımız ne olmalı? Bilim bize nasıl yapılacağını söylüyor, evet. Ama nereye kadar gitmemiz gerektiğine işte o cevabı toplum olarak hep birlikte bulmamız gerekecek.